Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Philips Lumea'nın bu lazer epilasyon aletini beraber deneyeceğiz. Açılım videosu gibi olacak, bilgilendirme videosu. Evet arkadaşlar, şöyle dört başlığı ile çıktı içerisinden. Nasıl var? Şöyle gözlüğü var. Açacağım bunları da. Ve minik elektrikli tıraş makinesi. Bir tane de kablosu. Benim kablolu. Kablolu olanı tercih ettim ben. Şöyle de bir kullanım kılavuzu var. Şöyle bir açayım. Şöyle çok tatlı bir çantası var. Bu da bunu muhtemelen şarj etmek için. Şöyle kutu içeriğini göstermek istiyorum. Evet, çok tatlış. Şimdi hep beraber bir deneyelim. Şöyle şu başlığı yüz için, genital bölge için. Bu kol ve bacak için. Bu da aynı şekilde hassas kol ve bacak için. Şimdi şu anda böyle kol ve bacak için olan alıyorum. Şu şekilde zaten manyetik bir şekilde direkt kendisi oturuyor. Şimdi bunu bir de kabloya takıp deneyelim. Direkt off çıkıyor. Şöyle basılı tutmamız gerekiyor. Direkt çalışıyor. Buz lazer için şuraya basıyoruz ve buradan da seviyeleri ayarlıyoruz. Eğer buraya basılı tutarsanız şu işaret çıktıktan sonra seri bir şekilde kendisi atacaktır. Bu şekilde. Tekrar basılı tutuyorum. İşaret gelince. Evet arkadaşlar, bu böyle bir küçük açılım ve deneme videosu gibi düşünebilirsiniz. Eğer video hoşunuza giderse ilerleyen günlerde kullandıkça size etkisinde tekrar video çekerim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.